Arkadaşlar, bugün sınav planlaması yapacağız. Sınav oluşturmayı yapacağız. Sınav oluşturma için şurada yeni sınav programı deyip giriş yapabiliriz. Ya da başvurulara gidip başvurulardan ilgili adayları, onaylı adayları seçip sınav programı oluşturabiliriz. Yani iki yöntemimiz var. Birisi önce şuradan yaparsak, yeni sınav programı deyip yaparsak adayları sonra ekliyoruz. Ya da başvurulardan yapacak olursak şurada başvuruları, bu başvurularda onaylama onaylandı olanları seçtim. Bir de yeterliliği filtreleyeyim. Mesela çelik kaynakçısı filtreledim. Evet, onaylanmış çelik kaynakçıdan başvurular bu kadar varmış. Bunları ben eğer sınav yapacaksam başvurulardan da seçip yapabilirim. Yani önce adayı seçerim. Adayın başvurduğu birimlere göre bana otomatik, bakın bu yolu deneyelim önce. Sınav programını adaya göre hazırlayalım. Bu tümünü seçtim. Ya da seçimleri şuradan tümünü seç yapabilirsiniz. Eylemlerden seçilen başvurulardan sınav programı oluştur var bakın. Buna tıkladım. Şimdi bana adayların ilgili yeterlik birimleriyle birlikte sınav programını otomatik oluşturacak. Aday sayılarına göre de, kotalarına göre de, yani mesela 20 kişi seçmiş olsaydım ve teorik sınav salonum 10 kişi ise 2 tane teorik grup olacaktı. Bakın performansta muhtemelen grupları dörder dörder yaptık. 5 kişi olduğu için seçilenler adayımız dördünü bir grup yaptı, beşinciyi ikinci performans grubu yaptı. Ve şuradaki yeterlik birimleri de çelik kaynakçısı olduğu için adayların değişik olabilir. Mesela bu aday sadece B1'den giriyormuş. Ama diğer adaylarda B9, B5, B6 falan var. Bunlar da burada seçili. Şu teorik grup için, teorik sınav için bir yer belirliyorum. Bu sınav yeri belirlemeyi Muhtemelen başka bir videomuzda anlattık. Şuradan sınav yerleri ve salonlarından gidiyoruz. Şimdilik var olan bir yer seçiyorum. Sınav yeri 3. Sınav tarihini 25'i saat işte atıyorum 8 yapayım. 8:15. Sınav süresini otomatik geliyor. Sınav verilerinden gelebilir bunlar. Bakarız. Yani ilgili sınavdan otomatik gelir ya da değiştirebilirsiniz. Bu 40 kişi girebilirmiş. Karar verici bir kişiyi seçiyorum. İş doğrulama varsa seçebilirim. Değerlendirici Kezban olsun. Bu kadar. Aynı şekilde performans sınavı için yer belirledim. Tarih belirledim. Saat 10'da dedim. Sınav süresi performans için 150 dakika olsun mesela. Karar verici yine aynı kişi. Sınav değerlendiricisi yine aynı kişi olsun. Aynı şeyi ikinci grup performans için de 25'inde saatini aynı yerde bu sefer 12'de yapayım. Sınav süresi değiştirebilirim buradan. Karar verici ve sınav yapıcı seçtim. Evet, bunları seçtikten sonra üçünü de seçtim. Portal ID'si, geçici bir portal ID'si verebilirim. Dosya sorumlusu bu sınavda dosya sorumlusu kimdir diye belirtirim. Ve oluştur dediğimde bana bir sınav programı bakın şu anda oluştu. Adaylar, teorik sınava girecek adaylar hangi birimlerden girecekler? Aynı şekilde performans 1 ve performans 2 için de adayları toplu olarak görebilirim. Şuradan herhangi birine tıkladığımda sınav programının içine giriyoruz. Burada ekranda bizim gösterdiğimiz şey şu başlığa dikkat edin bakın. Sınav programı teorik gruptayım şu anda. Teorik sınav. Performans dediğimde performans sınavı. Sınav bilgileri buradadır. Burada da aday bilgileri vardır. Bu şekilde tümünü görebilirim. Hepsini görmek istiyorsam da bir şekilde yeterlilik birimlerini falan da burada şuradan zaten görüyorum.
Bu kontroller yapıldıktan sonra sınav bilgilerini onayla, yani sınavı onaylayan bir kişi, sınavı açan da dosya sorumlusu da onaylayabilir veya yetki verilen bir başka kişinin onayını da bekleyebilir. Onayla dediğimiz anda artık sınav programımız onaylandı ve şuraya gittiğimde bakın onaylandı yazıyor. Performans onaylandı. İkinci performans da onaylandı. Sınav programını oluşturmuş olduk. Şimdi buradan artık biz sınav formlarımızı çıktı alacağız. Sınav evraklarını hazırlayacağız. Eylemler bakın burası artık onaylandıktan sonra değişti. Farklı bir ekran oldu. Sınav formlarına girdiğim zaman bu 118 numaralı sınav bizim için veya MYK ID'si şu olan sınav. Bunun sınav formlarına otomatik geldik. Bakın aynı ekran. Hiçbir değişiklik yok. Şurası değişti. Şimdi burada her sınav için, teorik sınav için, performans için soru seçmem lazım öncelikle. Şurada zorunlu formlarımız oluştu. Onlara daha sonra döneceğim. Önce teorik soru kitapçığı oluşturalım bakın. Teorik soru kitapçığı oluşturmak için şu listede bakın burada oluşsaydı kitaplar görülecekti. Burada da adaylar var. Adaylara kitaplar atanacaktı. Biz şimdi teorik soruları seç diyoruz. <coughs> Bu teorik sorular hazırla algoritmaya göre hazırlanıyor ve bizim önümüze geliyor. Şu anda bir taslak halinde. Şurada bakın A1 soruları. Bütün A1 sorularının hepsi geldi. İşte B1 soruları, adayların gireceği yeterlik birimlerine göre B5 soruları gibi böyle bunların hepsini görebiliyorum. Şurada önceki sınavlarla çakışma oranı, eğer adaylardan bir tanesi veya birkaçı ikinci, üçüncü hakkına giriyor olsaydı şurada adayın adı, hangi birimden, çakışan soru sayısı, toplam soru sayısı ve oranı burada görülecekti. Yani belli bir limiti var galiba onun, %20'ye yakın. Bunu manuel olarak siz kendiniz buradan gözle kontrol ediyorsunuz. Çakışma oranı %20'den fazlaysa mesela yeni bir kitapçık hazırlayabilirsiniz. Bir başka şey de şurada seçilmeyen, soru seçilmeyen başarım ölçütleri varsa, mesela sorularınızda işte BG'ler azdır, yani BG çoktur, soru sayınız azdır falan. Bu tür şeylerde Eğer sorularınızda seçilmeyen bir başarım ölçütü, mesela BG9'dan hiç soru sorulmadıysa bir yeterlikte, burada bunları görebilirsiniz. Bunlar da bize kitapçığın doğruluğunu gösteriyor. Evet, şimdi buradan kitap oluştur dedim. Tamam, bunları onaylıyorum kendimce. Kitap oluştur dediğimde artık bu kitapçık oluşmuş oldu. Bakın 54 nolu kitapçık oluştu. Bu 54 nolu kitapçık, istersen ben bunu çoğaltıp soruların yerlerini ve şıklarını değiştirebilirim. Çoğalt dedim. Bakın 54'ten 55 nolu kitapçık oluştu. Bunu da kopyası olduğunu görüyorum bunun. İstersem A, B, C grupları gibi düşünebilirsiniz bunu. İki kitap oluşturdum. Oluşturulan kitapları adaylara dağıt dediğimde 54, 55, 54, 55 diye atadı. İstersem kendim buradan hepsini 54 yapabilirim. Bu bana bağlı. Değiştirme şansımı da veriyoruz. Evet, bunları kabul ettim. Kitap seçimlerini kaydet. Adaylar için olan seçimi kaydet dedim. Bakın artık adaylarda teorik sınav için konuşuyoruz. 54, 55 kitaplar oluştu. Buradan bunları tek tek görebileceğim gibi toplu olarak da hepsini zip halinde indirme imkanım da var. Bakın soru kitapçığı, çelik kaynakçısı, A1 birimi, işte 17, 25 kaç soru? İşte şurada 30 soru varmış. B9 sınavı falan filan. Bu şekilde soru kitapçığında görebiliyorum. Eğer isterseniz burada aday soru kitapçığının kapakçığı da var. Bakın bu kitapçıkta kapakta tüm bilgiler vardır. Kitapçık numarası, sınav ID'si, adayın adı, soyadı, imzası, uyarılar varsa oradadır. Ve aldığı notunda yazılabileceği alan vardır. Sınavla ilgili kurallar da burada yazılı olarak var. Bunu da soru kitapçığının kapak sayfası olarak kullanabiliriz. Aynı şekilde boş cevap kağıdı veya işte cevap anahtarı cevap kağıdı şeklinde veya metin şeklinde koyu yazılmış olarak bulabilirsiniz. Bunlara detaylı bakabilir. Evet, aynı şekilde şurada performans sınavları için de soru seçmem lazım. Performans sorusu seç dediğim zaman Bu soruya ait, seçeceğim soruya ait mesela bakın burada B1, B5, B6, B9 sınavları var. Bunların sorularını bu şekilde tüm adaylara aynı soruyu ata deyip atayabilirim. Bu yaptığım seçimleri kaydet dediğimde şu anda performans sınavında bakın proje dosyaları varsa burada B1 olarak geldi. İşte tek tek bakın burada tüm projeler ve kontrol listelerimiz de burada oluşuyor. Bu zorunlu formlar içerisinde verdiğimiz forma göre sınav değerlendirme formu mesela. Bunlara bakacağız. Aynı şekilde şu soruyu da seçelim. Buradaki adayın da sorusunu seçtim. Evet, kaydettim. Bakın şu anda artık bütün sınav evraklarım, soruları da seçtiğim için çıktı alabilirim. Şuradan hepsini seçip seçilen formları indir dediğim zaman sınav dosyasında bulunan tüm evraklarınız, zorunlu formlar burada inecek. Ayrıca sınav sorularını çıktı almam lazım. Bu zorunlu formlar işte kurumunuzdaki işleyişe göre yeniden düzenlenecek. Bu hali sadece bizim taslak olarak yaptığımız şeyler. Ama buradaki yeterlilik kodu, sınav ID'si, dinamik bilgiler sürekli üzerine canlı gelecek. Bu şekilde bütün formlarımız buradan otomatik çıkmış olacak sizin formatınıza göre. Bir başka eğitim videosunda da bu formların nasıl düzenlendiğini anlatacağız. Form Word'den veya kendi formatınızda istediğiniz gibi yüklenebiliyor. Evet, zorunlu formlar böyle. Bazı yeterliklerde çelik kaynakçıda olduğu gibi VTS'ler falan var. Mesela bunlar seçmeli formlara yükleniyor. Buradan da onu seçip hangisini kullanacaksak indirebiliriz. Soru aday formlarında burada tüm kitapçıkları indir dediğim zaman, kitapçıkları indir dediğimde zip dosya olarak bu bize iner. Hepsini çıktı almamız mümkün olur. Evet, bu indirme biraz kitapçıklar büyük olduğu için zaman alıyor bağlantı hızına göre. Şurada performansla ilgili aynı formlar. Bakın zorunlu formlar, performansa özel formlar varsa bunlar da şu indirme bizi yavaşlattı.
Evet, performans sınavında zorunlu formlar, performansa özel formlar dahil olmak üzere. Bakın teorikteki formlardan farklı formlar bunlar. Burada bunlar da çıktı. İşte soruyla ilgili, aday sorularıyla ilgili proje dosyaları varsa bunlar bizde saçma olabilir ama bir bakalım neymiş, nasıl bir proje yüklemişiz. Evet, yani şöyle proje resim olabilir. Bunlar Word ya da PDF formatında projeler olabilir. Bunlar her birim için ilgili proje dosyası olarak yüklenecek. Çizim dosyası olarak düşünün sonra. Veya şu PDF neymiş bakalım. Evet, yani bu da PDF formatında aynı işlem. Neyse. Evet. Çıktı formlarımızın oluşturulması da bu şekilde. Sınav dosyasına koyacağınız şuradaki sırayı, yerleşimi değiştirebiliriz. İşte şu formu alıp 5. sıraya koyup yani sınav dosyasına koyduğunuz listede çıktı almak mümkün ve uğraşmadan olay bitmiş oluyor. Bu çıktıları da aldıktan sonra yapmanız gereken şey artık sonuç girişini beklemek. Sınavı yaptıktan sonra bunu da sınav değerlendiricisi yapıyor. Burada bu eğitim videomuzu da bitiriyoruz. Umarım eksik bir nokta kalmamıştır. Şuradan sınav programlarına gittiğim zaman bu 118 nolu sınavı şurada görebiliyorum bakın. Veya şu, yani bizim MYK ID'sine göre de filtreleyip bulabilirsiniz. Şu bizim filtrelerimiz burada ilgili ekrana göre değişir. İster kapatıp ister açabiliriz. Mesela MYK ID'sine göre sorgu yapacaksam şuradan 3, 4, 5, 6 idi. Filtrele dedim. Bakın o MYK ID'sini buldu. Buradaki herhangi bir sınava girdiğimde tüm sınavlara girmiş oluyorum. İstediğim ekrana gidip işte formsa formlar tekrar gözden geçirme almam olabilir. Ha bir de bunun şeyi bahsetmedik. Şu formlar ekranı açtıktan sonra MYK aday bildirimleri var. Bakın şurada. Bu formlarla birlikte aday bildirimini ister şu teorik, performans, performans 2 bunların her birine ayrı ayrı MYK'dan ID alabilirsiniz. Veya bizim yaptığımız gibi toplu tek bir MYK ID'si ile bütün sınavları kaydettirebilirsiniz.
Eğer sınav programını toplu hepsini almak istiyorsanız bu tek bu performansın tek bu teoriye ayrı ayrı alıyorsanız sınav diyerek mesela sınav programını aday bildirimini yapmak istiyorum dedim. Bana bir Excel dosyası verdi. Bu Excel dosyası MYK'ya yükleyip, yani buradan kopyalayıp MYK'ya yükleyebileceğiniz formattadır. MYK'nın istediği tüm veriler burada vardır. Kontrolü gerçekleştirdikten sonra bu Excel'i MYK'ya yükleyebilirsiniz. Aynı şekilde sonuçlar girildikten sonra şurada sonuç bildirimi de yapmak mümkün. <coughs> Evet. Burada bugünlük tanıtımımızı da bitiriyoruz. Umarım yeterli açıklama vardır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.